Merkezi hilafet olan İstanbul'u beş yüz elli sene bütün alemi Hristiyaniyenin karşısında muhafaza ettiren, İstanbul'da beş yüz yerde fışkıran envar-ı tevhid ve o merkezi İslamiye'deki ehli imanın mühim bir noktayı istinadı o büyük camilerin arkalarındaki tekkelerde Allah Allah diyenlerin kuvvet-i imaniyeleri ve marifet-i ilahiyeden gelen bir muhabbet-i ruhaniye ile cuş-u huruşlarıdır.
Merkez hilafet. Merkez hilafet olan İstanbul. Değişmedi yani. Çünkü başka yerde hilafet yok. Hilafet burada düştü, buradan kalkacak. Düştüğü yerden kalkar yani.
Ama bin dört yüz elli üçte hilafet merkezi değildi efendim.
Değildi. bin dört yüz elli üçte.
bin beş yüz on yedi miydi?
bin beş yüz on yedi hilafet buraya geldi.
on yedi. Yani bir İstanbul'un fethi tarihi efendim. Bir de orada merkezi hilafet diyor bin beş yüz on yedi.
Şimdi bir ismi konulmuş olanlar var. Mesela o hilafetin alınıp, Abbasilerden alınıp getirildiği zaman halife sıradan bir köy muhtarı gibi bir şeydi yani. Yani devletler onu kullanıyorlardı. Yavuz Sultan...
İki halife vardı efendim.
Hı?
İki halife vardı o zaman. Siyasi ve idari.
Evet. Evet. Yani
Biri Mısır'daydı, biri şey, Suriye'de.
yani itikadi olan tarafındaki halife halifelik falan yapmıyordu yani. Yani şimdiki Diyanet Başkanı gibi falan bir şey. Yani demek ki e, bu manevi maddi şeyler değişik oluyor. E, mesela İstanbul'un fethi e, çok evvelinden olmuş. İstanbul'un manevi fethi çok evvelinden olmuş. Şah Süleyman, Şah Süleyman'da değil mi şeyden e, kay, kayıklı geçen, sallarla geçen Süleyman Şah.
Evet.
Süleyman Şah e, kayıklarla geçtiği zaman kırk erle e, şeye, e, Trakya'ya geçtiği zaman e, İstanbul'un manevi, onlar şehit olunca İstanbul'un manevi fethi tamamlanmış diyorlar. Sağlam bir sohbette dinledim. İstanbul o gün fethedildi dediler.
O kırk şeyi, kırk büyük zat, mücahit, Süleyman Şah'la beraber karşıya geçip şehit oldukları zaman İstanbul'un fethi tamamlandı dedi. O sonra şeyini, teresübatını, kabuğunu Fatih kırdı, kenara attı. Bu hilafet meselesi de öyledir yani. Hilafet meselesi de öyledir. Şeyde bahsetmiştim. Yavuz Sultan Selim Mısır seferine giderken bir beldeden geçiyor. Beldedekiler muhbirlik yapıyorlar bir büyük zatı. Diyorlar ki bu siz buraya geldiniz, yani ne karşılama var, ne o var, ne o var. Kendi evinde dışarıya çıkmıyor. Sizi bile takmıyor Yavuz Sultan Selim'e. Gösterin bana, gidiyor Yavuz Sultan Selim. Kapısını çalıp içeri giriyor. Buyur diyor. Diyor, duydum ki böyle bir e, hürmetsizliğiniz, bir şeyiniz, itaatsizliğiniz var. Mübarek zat diyor ki Yavuz, oraları karıştırma, git işe bak hadi. Oraları karıştırma, git işe bak hadi. <laughs> Sen kendi işine bak demiş. Sen demiş karıştırma oraları. O senin takatın dışıdır. Sen kendi işine bak demiş. Şimdi onun gibi e, zahirde Yavuz Sultan Selim ama batında hulasa bu e, İstanbul'un fethi meselesi hilafet gibi, hilafet de İstanbul'un fethi gibi e, manevi e, durum nasıldır? Çünkü manevi şeyler bunlar. Yani halifelik manevi bir şeydir yani. İstanbul'a ne zaman gelmiş Üstad? İstanbul'un fethini hilafetin başlangıcı gibi göstermiş. İstanbul'un fethini hilafetin başlangıcı gibi göstermiş. Yani halifeliğin Türkiye'ye gelişinin başlangıcı gibi göstermiş. Halbuki dediğiniz gibi bin beş yüz on yedide, on sekizde şeyde Mısır seferini yaptığı zaman Ridaniye'de vesaire oradan aldı geldi. Evet. Söyleyeceğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Efendim, dün bu dersi e, yaptıktan sonra dersi evde hazırlarken bir sual akla geldi. bin beş yüz elli senenin arkasına beş yüz tane tekke söylüyor Hazreti Üstad. E, Google'dan arattım. E, İstanbul'da yaklaşık beş yüz tane tekkenin olduğu söyleniyor rivayete göre. Ama bunların çoğu şu anda faal değil. E, bu iki bin üçe tekamül ediyor ya efendim beş yüz elli. iki bin üçten sonra da bu tekkelerin ihyası e, olacak diyebilir miyiz?
Tekkeler zikirhanelerdir.
Tekkeler fakir fukaranın sığındığı yerlerdir. Siyasetin olmadığı yerlerdir. Onlar çok kalite itibariyle çok yüksektir yani. Vazife ve kalite itibariyle çok yüksektir. Adam bana mahkemede sordu, dedi bu e, adam sizin de, dergahlarda bilmem kaç gün kalmış. E, nasıl müsaade ettiniz? Benim dergahın lügat tarifi orada zikir yapmaktır. İnsanların irşadına çalışmaktır. Onun insanların kötü ahlakını terbiye etmektir. İnsanların işlediği suçları tespit etmek değildir. Orası karakolun bir şubesi değil dedim ya hakime. Bize gelen kim gelirse gelsin sormayız. Adam gelir iki gün, üç gün, beş gün kalır. Yemeğini yer, içmeğini. Buna hizmet ederiz, gider. Buralar öyle yerlerdir. Vazifesi budur. Adam sustu ondan sonra. Şimdi oradaki şey de rakamlar şey değil yani. Mesela beş yüz elli sene evvel beş yüz elli sene alem-i Hristiyanlığın karşısında duran beş yüz yerde fışkıran. Net rakam değildir o. Yani beş yüz elliye e, kafiye. Sözde kafiyedir o yani. Kafiye icabı beş yüz diyor. Yani dört yüz elli de olur, dört yüz de olur, yedi yüz de olur. O mesele değil. Bir çokluk ifade ediyor. beş yüz elli sene alem-i Hristiyanı karşısında duran İstanbul'da beş yüz yerde fışkıran. O beş yüz elliye şeydir yani. Ama o beş yüz de boş bir rakam değildir. Yakındır. Ona yakın bir şeyler vardır.
Arz etmek istedim efendim, bu iki bin üç ile birlikte e, tekke ve zaviyeler tekrar e, gündeme gelmesi ve fışkırması, ihya olması ola, olacak risk.
Devam ediyor zaten. İhya oluyor. Şimdi Allah'a şükür biz de, dergah levhasını astığımızda kaç senesiydi?
seksen dokuz.
seksen dokuzda mı astık? Ha. Yazdık Aczmendi dergahı. Kapının üstüne astık. Ondan sonra şeye çıktık. Pazar dersiydi herhalde. Pazar dersine çıktık. Pa şeye, bahçelere. Hemen emniyet ayaklanmış. Resimler çekilmiş, fotoğraflar alınmış. İşte sağdan, soldan gitmişler. Hemen kara kapıyı karıştırmışlar, aramışlar, aramışlar. Dergah diye bir tabir geçmiyor, suçlu şeyler. <laughs> Tekke var, medrese var, efendim şu var, bu var. Dergah tabiri yok. Biz de bilerek koymamışız, yani ne bileyim, dergah, dergah. Ondan sonra polisin biri geldi.
Dedi ya hocam öyle bir tabir koymuşsun ki dedi. Kanunda yok dedi bu tabir. Onun için biz de bir şey yapamadık dedi. <laughs> Hiçbir şey yapamadılar. Biz o dergah levhasını astığımız günden itibaren Allah'a şükürler olsun. doksandan sonra, doksanlı senelerden sonra iki binli seneler çok şükür Türkiye'de şeylerde, meydanlarda zikirler, askeri uğurlarken zikirler, ondan sonra radyolarda, televizyonlarda kasideler, zikirler yoktu bunlar. Bunlar yoktu. Ben Malatya hapishanesindeyken ilk defa bir kaside radyodan dinledim yani ilk defa. bin dokuz yüz doksan dokuz, seksen, doksan sekiz, doksan dokuz. O senelerde ilk defa bir radyoda birisi kaside okudu yani. Yoktu. Havf damarını kırdı Allah'ın izniyle Aczmendi. Türkiye'deki baskının damarlarını kopardı, salladı, sarstı. Hiçbir şey yapamazsınız dedi. Ondan hiçbir şey yapamayacağını gösterdi. Hulasa dergahlar yine faaldır elhamdülillah. Hatta çoğunu tamir edip tekrar eski levhalarını asıyorlar.
Bizim e, Maraş'tan Güzelhan kardeş bu işlerle ilgili efendim. O şekilde yollamış zaten Vakıflar Genel Müdürlüğü İstanbul'daki tekkeleri aslına uygun şekilde tadil ediyor e, ve e, vakıflara, tekkelere iade ediyor diye. Efendim e, Maraş'tan Yakup abi meseleyle ilgili bir sual arz etmiş. Esselamu Aleyküm. Hakim zatı Erdoğan olarak kabul ettiğimizde her zamana has zamanın kutbu ile istişare etmeleri ve birlikte hareketlerinden doğan güçle muvaffakiyet adetullah'tan mıdır?
Bir daha oku hele.
Hakim zatı Erdoğan olarak kabul ettiğimizde her zamana has zamanın kutbu ile istişare etmeleri ve birlikte hareketlerinden doğan güçle muvaffakiyet adetullah'tan mıdır? Yoksa hakim zat olmanın kutbu, e, zamanın kutbundan mıdır?
Evet. Zamanın kutbu başka, hakimiyet meselesi başkadır. Bu istişareler vesaireler bunlar e, her zaman her yerde olması lazım gelen şeyler değil. İlmi zaruri ihsan edilir deniliyor. Şimdi e, Erdoğan kutupla istişare ediyor diye bir şey yok yani. Böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yoktur öyle bir şey. Kutup zaten ben kutubum demez ki. Yani Hasan, Hüseyin, Ali, Veli yani. E onlardan birisiyle konuşmuş sonra bir şey demem. Kutup olarak değil ama insan olarak yani Hasan o işin mütehassısı bir adam. Kutup dediğin öyle biridir yani.
Muvaffakiyet vazifelilikten geliyor. Öyle istişare istişareden değil de vazifelilikten geliyor. Şimdi Risale-i Nur'u yazmak için Üstad istişare mi etti? Ve işte Nebi Muhterem Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'i kurmak için istişare mi etti? Öyle değil mi? Ya bunlar vazifelilik ayrı bir şeydir. Yani o, o istişareyle olmaz. Ondan sonra on, o kurulduktan sonra o kurulanı devam ettirmek için istişareler lazımdır. İnkılap yapanlar, yol açanlar istişare etmez. Onlar açarlar yolu, giderler. Deli divane. Beğen beğenme. Yolu açar gider. Ondan sonrakiler o yolu devam ettirmek için istişareler, meclisler kurarlar. Hangi inkılapçıya bakarsanız bakın usul budur. Başta Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kaidelerini koymuş. Ondan sonrakiler devam ettirmek için meclisler, istişareler yapmışlar. Üstad Risale-i Nur'u yazarken doğrudan doğruya yazdırmış. Katip bile bulamamış yazdırma, yani istişareyi nereden bulacak? Yazdırmış. Ondan sonra gelenler bunu devam ettirmek için istişareler yaptılar. İstişare burada gider yani.
Efendim bu beş yüz elli senenin üzerine birçok sual akla geliyor da şimdi mesela biraz önce e, İstanbul'un fethinin farklı zamanlarından bahsettiniz efendim. E, beş yüz elli seneyi koyduğumuz zaman iki bin üç yapıyor. Hakim zatın vazifesi iki bin üçte mi başladı yoksa Risale-i Nur'un altmış senesinin devrinde bittiği bin dokuz yüz seksen beşte mi başladı?
Hakim iki bin üçte siyasi bir icraattır. Yani hakimiyet siyasi bir icraattır. Hakimiyet siyasi bir icraattır. Siyasi icraat iki bin üçte başladı. Öyle değil mi? Yani hakimiyet bil kuvve kendisinde o enerji mevcut olsa bile potansiyel enerjidir. Kinetik enerjiye dönen, çalışan enerjiye dönmesi iki bin üçte olmuştur. O enerji elbette vardı kendisinde. Üstad Hazretleri orduyu methederken diyordu ki ordunun içerisinde iki yüz elli bin şüheda varmış da biz onu methediyorduk diyor. iki yüz elli bin şahit, şehit varmış da biz onları methediyorduk diyor, etmişiz diyor. Öyle değil mi? Osmanlı ordusunda iki yüz elli bin insan Çanakkale'de şehit oldu. Onları methetmişik. Yani bu Nizam Partisi'nin içerisinde de böyle kalbimizin o tarafa doğru aktığı, tasvip ettiği bir kuvvet varmış.
O kuvvet işte bu iki bin üçte çıkan kuvvetti. Ondan sonrası ayran, posa kaldı geriye. Ama bunu kimseye kabul ettiremesin. Ettirmeye de lüzum yok.